Arkadaşlar ben sizle oyuna girmeden önce görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ve siz de oyuna bir video çıkartacağız diye elmas olacakken düştüm sizin yüzünüzden.
Beni ne zaman
Yanlış, hayır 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 hayır, hiç
o zaman lanetim üstünüze oldu abi.
Sakın bir kelime daha etme. Etme.
Skora gir.
Etme, bir kelime daha etme.
Edenin arvadını etmiyorum.
Kendinize bakın.
Bensiz olmuyor bu işler.
Bak Luz alacak, izleyin.
Luz mu? Ya Luz alacağım koyayım. Luz de be. Yok Rus koyayım.
Su takımı alıyormuşuz.
Luz alacakmışım. O adamla oyun oynuyoruz. Kendinize iyi bakın. Ben çok ciddiyim bu arada Burak. Burak senin ekran mı açıp ne gösterecektin, göster. Bu ne?
Gel gel.
Eğlenceli video.
My friend.
I'm from Turkey. Where are you from?
Turkey.
I mean, it's Turkey now. Are you from Greece?
Yes, of course.
Dude, we are the best duo ever.
We are the best duo. Of course, my friend.
Yep.
Games connecting people like Nokia, you know? Nokia 33 10.
Let's connect.
Çok iyi
like Nokia. Let's connect.
Let's connect. Where is the emotes? Let's go, baby. We fuck. Fuck. We fuck. Oh, it's okay, it's okay. We are good, we are good.
We need to connect first.
Wait, wait, I will connect with you.
You are my friend.
No, you are my friend.
How much is it for one kebab in Greece?
3 or 3.5 euro.
Oh, it's pretty cheap.
Cheap?
Yes.
How much do you have the kebab?
Let me check the euro right now.
Karşılaşma bulundu.
We have economic.
Tamam bir daha. Euro'yu kontrol etmeme izin ver. Sen kaç alıyorsun? Euro kontrol etmeme izin ver.
We're in economic crisis. You know that, right?
Ondan beri.
Yeah, we are both fucked up and
Çok iyi abi.
<laughs> Evet arkadaşlar, gereksizleri etrafımdan attığıma göre tabii ki sizler gereklisiniz. Siz burada kalın. Onları bir yollayalım. Random tek başıma tatlı bir şekilde bir Valorant dereceli günlüğüne hepiniz hoş geldiniz. Tanımadığım insanlarla girmek istiyorum çünkü gerçekten tanıdıklarımla girince gördüğünüz gibi 8 tane win streak olan şeyim 4 tane 5 tane lose streak'e doğru gidiyor. 3 tane 4 tane böyle arka arkaya kaybedebiliyorum bu arkadaşlarımdan dolayı ama gözlüğü de artık bir çıkartalım, birazcık daha samimi olalım. Birazcık daha yakınlaşalım. Dediğim gibi arkadaşlar tek başıma oynayacağım. Şu takımlara bir tanışayım, hemen giriyorum. Konumuza dönecek. Ne lazım beyler?
Ajanını seç.
Ne alayım ya? Ajanımı seçeyim de ne? Yani mesela misal bir şey lazım bana. Yaptım o zaman bunu. Phoenix oynayalım ya. Phoenix bu ara bufflı, Phoenix bu ara güçlü. Phoenix'in bu ara ultisi çok tatlı geldiğinden dolayı tek başıma ancak bu takımdan böyle anlaşırım. Bir Türk mü değil mi onlara bakacağım. Bir taptan pinklerine bakacağım. Yani hem Frankfurt hem de İstanbul derbi. Frankfurt. Ha, adamlar yabancı. Okey yabancı. When I was in London. Bu konuyu konuşmaya gerek bile yok diye düşünüyorum. Şu anki güncel kümem Plat 3. Onu ben öncelikle söyleyeyim. Gayet güzel ilerliyorum. Tam elmasa çıkıyordum. 2 maç kaldıydı. Maalesef takım arkadaşlarım bir takım saldırısından dolayı benim elomu emdiler. O yüzden güzel beğenecekleriniz de o yüzden bu Valorant dereceli günlüğünde tek başımayım bu videoda. Umarım beğenirsiniz. Umarım şimdiden güzel bir beğeneceğiniz bu videoya atmışsınızdır diyorum. İnşallah böyle de tak win alıp çıkacak. Hey guys, where from?
Phoenix, Bana
Russia.
I know you're from Turkish.
No.
You're from Turkish.
Yeah, how you know that?
You're from Turkish?
Yeah, how you know that? I'm from Cyprus.
No, Turkish, Turkish.
I am from the Cyprus. You know Cyprus?
Yeah, I am Turkish.
Cyprus is the same the Turkish.
Yeah, I'm from not Turkey, like Cyprus. But I am Turk, yeah.
Istanbul?
Not Istanbul, Lefkoşa. But Istanbul is good, beautiful. Abicim şu Anyone take this spike?
Ah. It's right.
Anyway. Thank you, my love. I saved your life.
Merhaba.
Merhaba aşkım. Dada. Nazdrovya.
Hold on.
Nazdrovya. Nice one.
Double doors.
Omen double door.
Bridge.
Oh, bridge at bridge, yeah.
Bir düşman.
Nice. Nice. Nice baby. Sorry, sorry Sage.
Nice Turkish. Nice Turkish.
Yeah, you know Adana aim?
Adana aim?
Yeah, Alfire. You know Alfire?
No, I just know.
He's a sports player.
Ah, Sinet.
Sinet, yes. Sinet is good too. Yep. Tamam. Bebek gibi, bebek gibi istesem bu takımı.
A'da düşman var.
I saved your ass.
Nice.
At box, I think. O kutudaydı, o kutudaydı, o kutudaydı.
From the box.
Bir düşman kaldı.
Nice. Double doors.
Nice, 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 nice.
Nice Turkish.
Adana aim, bro.
Istanbul.
Man, Viper.
Ah.
You from Russian, yeah? Okay.
Me.
You and me, we are good friends. Like Nokia. I'm gonna connect you and you're gonna connect me, okay? Good connect.
Okay, Turkish and Russia. Yes.
<laughs> Yeah, right. Davay, davay. Hadi, let's go.
Davay, davay.
Davay, davay is at Turkish, hadi. Nice baby. Vallahi çok iyiler. Hayatımın takımını buldum lan.
Bridge. One middle.
Okay.
Spike A'da düştü.
Bitti. Kaptım Spike.
Double door, double door, double door baby. Yes, I see.
Low, low, low. She's low.
One, two.
Yakar.
Fuck.
On double doors.
Okay.
Push, push you, push you. She's push you. Nice.
Nice.
It's Turkish aim, bro. Jet, I can buy you.
Teçhizat lazım.
Okay, let's play B because I got my ultimate.
Hadi biraz hareket.
Clear. Boş diyordum ya.
Go side, go side.
One for window.
Oğlum çok iyi lan. O da midde.
Middle. Last middle.
Okay, let's push.
Tertemiz.
Nice baby. Nice baby. No, he's not Turkish. Jet, you from?
Ah.
Jet.
Turkish.
Türk. Sen Türk müsün?
Evet. Bak.
Vay Nereli?
Amına koyuyor. Koyuyor brother.
Almanya'da yaşıyorum.
Almanya mı? Ich bin heißen. Ich liebe dich. Bu kadar. Bitti.
Ne?
Ich bin heißen, ich liebe dich. Ben mi öğreteyim oğlum Almancayı? Bir Alman, bir Türk, bir Fransız, bir Rus bugün bu uçağa binmiş. Ya Fenerbahçe büyük ceza yemez.
We will, we will.
Oğlum Jet tam istediğim gibi girdi.
One bridge.
Gözlere dikkat.
Bridge, bridge.
Yakar.
What the fuck? Adam dibimdeymiş. C'sini atarsa kazandık şu an. Nice one my boy. Enti, enti, enti. Bence orada.
Can you rest?
Maybe.
Arka mı geldi? Duyamadım.
Kabusa gömülün.
Ananı avradını. Anlamıyorum ki hiçbir şey şu an.
İyileştiriyorum.
Hop yukarı.
Jett is short. Minus 100.
Gözlere dikkat.
Aa, bu adam kör olmuyor. Takım çok tatlı ama. Bebek gibi ya. Ya konuşma olduktan sonra, ya toksik olmadıktan sonra bebek gibi bu oyunlar. Anti. No. No, no, no. Come on, come on, come on, come on. Go A. I'm gonna lurk. Koyayım, lurk yok ki, lurk yok. Lurk yok bro. Tamam.
Av başladı.
Çok iyi.
Senin için.
Hop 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 hop.
Breach side.
Yok edin.
Nice. Viper, can you go? Okay.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hay anasını satayım.
Nice.
Abi çok yanlış bir taktik ki bu arkadan.
Biz buraya maç yapmak için gelmedik ulan. He? Niye koşmuyorsun o zaman? He? Sen niye koşmuyorsun?
Bak ay Fatih Terim. Hey, you know Fatih Terim?
What is?
He's the best coach on this world. Listen me. I'm gonna lurk to mid To A and you go all to A.
Bonkör birileri var mı?
Ha? Nasıl Fatih Baba'yı duyunca yola geldiler be. Ben arkadan oynayacağım ya, bekleyeceğim şimdi. Ses çıkartınca öyle geçeceğim. Beklemiyoruz. Hadi. Tamam. Tamam.
Hop yukarı. Gözlere dikkat. Yakar. Dikkat.
Aa, bu ben oyaladım, bitti. Benim yapacağım şey buydu. Arkamdan iki adam geldi. Arkaya atladı. Arkaya atladı. Hayır ama. Ulan adam kör.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
You can survive at right me. Nice, Baby.
Nice. Save up, save up, save up, save up.
Nice baby. Danzo, Kuduro, I love you. I love you man. You know Danzo Kuduro?
Danzo Kuzuro.
Yeah. Yeah. Nice.
Oh my god, it's 2010, 2011 year.
Yeah. Okay, I got ultimate. I'm going fast. Jett, Jett, come with me.
Hadi biraz hareket.
Just one. Okay, there's two. Go, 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 go.
Yakar. Dikkat.
Bir dakika.
Hop yukarı.
Ulan kaçırdım ha. Bebek gibi kili kaçırdım. Double door ya.
Bridge.
Double doors.
Vuramıyorum. Vuramıyorum. Türkiye şeyim ekonomik krize gitti.
Don't die, don't
Viper C'ni atsana bebeğim direkt.
Perdesi indi.
Lan olmadı olmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse çözemedi. Nice. Ya benim Phoenix'te yapmam gereken ultiyi de adamları içeriye sokmak. Başka bir şey değil. Güzel. Çok güzel gidiyor.
Nice Turkish good ulti.
Nasıl adam good ulti diyor? Thank you bro. Thank you. Thank you. Ben bu Vandal'la oynayamam. Can we change? Viper? Vandals? Koyayım. Thank you.
You like it?
So it's so good man. It's so good. How much this?
Arkandayım.
$1 million.
Yakar.
That. Come, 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 come.
Fade is low.
Okay.
Bridge middle. Reyna two.
Bir düşman kaldı.
Cross middle.
Nice. Nice, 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 nice.
Nice Turkish.
Can I put this match to my YouTube channel?
Sure.
I am the YouTuber, yeah?
You can name it like Turkish and Russians destroying enemies team. You know?
<laughs> Okay, I'm gonna put this like this. Name, title. You can check my channel. Türkler ve Ruslar <laughs> düşmanları yok ediyor <laughs> diye başlık koy dedi.
Backside bridge. Omen tube.
Gözlere dikkat. Yürü git.
That.
Gözlere dikkat.
I got the spike. Omen tube still.
Info.
Close you. Backside.
Just play with me, play with me. I have op and we can kill.
Bir düşman kaldı.
Just okay, nice.
Fuck.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sorry.
Işınlayıcı hazır.
What the fuck?
Well played bro, well played. NT. Ya ultim vardı ya. Getirmeselerdi bana çok güzel halledecektim. Yemin ediyorum ama bebek gibi halledecektim orayı. Okay. You are so lucky because I got ultimate. Come. Which place? B or A?
A, A, A.
Okay. Viper, take the torp and plant spike and use your ultimate. Sage, give it to her.
Hocanız göstersin.
Spike.
Av başladı.
Hadi biraz hareket.
Clear. Bak göremiyorum ki. Girdik ama, girdik ama.
I can.
Go plant and ulti.
Wait, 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 I can't.
Bas.
Wait. Hold down, hold down.
Dikkat. Yakar. Öldün çek.
Bir düşman kaldı.
Double doors maybe.
I'm checking. I think no. We got this. Oh!
Nice.
Nice.
That's mine.
He's a camper man. Bu ya. Allah aşkına bak, aradığım vuruyor beni Ruslarında çıkıyor. Danzo, Danzo, Kuduro. Come, come. Give my gift for you. Come, come.
Thank you.
Can you plant your ward trap to here?
Burası.
Chamber please.
Yeah.
Güzeliz. Gerçekten keyif aldım. Vallahi keyifli. Ulan ne yapıyor? Bitti gözüktü.
One elbow.
Okay.
It's not question.
I'm in smoke.
Sorry Danzo.
From elbow, yeah.
Fena sattım, fena sattım.
Let's go.
Nice oğlum. Aa, ölmesem var ya. Oh. Wow. Wow.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
One minute.
Işınlayıcı hazır.
Çok zor oyun.
Bir düşman kaldı.
Bu da 4. Yük kalmadı.
Wow, man.
Nice.
You like me. The first round.
Tabii beğendim.
Güzel, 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 güzel. Çok iyi. Bak herkes Elos'unda bebek gibi oynuyor şu an. Ben şöyle bir şey yapacağım. Ha, diğer round Spectre tarzı yaparım. Şöyle yapsam iyi. Ha, büyük ihtimalle buradan gelecekler arkadaşlar. Viper, can you wait my first shot, please?
Yes, okay.
Okay. İlk atışımı beklerse güzel olur mu dedik. Güzel olur dedi.
I also smoke double doors for you.
No one is coming. One.
They forced.
Nice.
Breach forced with Spectre.
Reyna nereye gittim be? Reyna mid'e gitmiş.
Nice.
Elbow and mid.
Belki şuradan. Fuck. Abi 44 nasıl vurabiliyorum ya?
Bir düşman kaldı.
Good job.
Nice.
Demek ki benim bu üzerindeki bütün ağırlığı atmam lazımmış arkadaşlar. Gerçekten. Bu arada ben 80 pingle gene güzel oynuyormuşum ha. Bu oyun başlamayı 80 pingle oynuyorum. Güzel. Bunlar nereden gelir acaba? B'yi zorlarlar mı gene? B'yi ilk başta çok rahat zorlamışlardı. O yüzden ben B'ye gidiyorum. İki tane E var zaten. Güzel.
Artık
Gayet tatlı ilerliyoruz ya şu an. Bebek gibi.
Elbow, too much.
Dikkat.
Şu biraz yavaşlatır onları.
Need help.
Gözlere dikkat. Yakar.
Wow.
Low HP bridge.
Abicim inanılmaz kötü vuruyor.
Spike Ayakta kalan son oyuncu.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Fark ettin mi? Kimse kimseyi trollemiyor, kimse kimseye toksikleşmiyor. Kaybetsek de böyle olacaktı. Yani herkes birbirini motive ediyor. Bu işte bu büyük fark. Abi, tabii bu yabancıların hepsi böyle değil ha. Bunların trollüne denk gelirsen çok sıkıntı olur. Yabancıların trolü kadar sıkıntılı bir şey yok. Onların toksiği troll demeyeyim. Toksiği çok sıkıntı. Marşalı çekip bizimkiler çekiyor artık. Ben buradan vurdum ya. 2 saattir vuramıyorum be.
Çekilin yolumdan.
Ha? Nice.
Nice.
Cemalet der.
Nice.
Ders.
Spike A'da düştü.
Okey, burası da yok. Yani arkadan gelecek.
Yeah, on me. She was nice. Nice, maybe.
Ayakta kalan son oyuncu.
Top mid.
He pushed me so fast. Beklemediğim bir hareket yaptı bu arada ya. Vallahi. Ben keşke Marshall'ı bırakmasaydım orada. Ben yine bunu yapacağım. Yine buradan bir tane düşürürsek güzel olur.
Elbow.
Şuradan geçerken görür müyüz?
Av başladı.
Gitti.
Nice,
Nice Echo. Hadi. Ortada düşman görüldü. You see that chamber?
Burası.
On elbow, on elbow, on elbow, on elbow, on elbow.
Yes, yes.
Bir düşman kaldı.
Oh, low HP.
He's dead, he's dead, he's dead. Oh!
Ucuzcu.
Nice baby.
Nice farewell.
Güzel. Bende ulti var şu an. İyi oynadık lan. Eco round anlamsızca eco roundları aldık ha. Yani paramızın olmadığı roundlar bizde oldu. If I get some voice, I'm gonna use my ultimate. No. Bunlar nerede? Mid'de var.
Hadi biraz hareket.
Nice.
Spike ortada düştü.
Yakar.
To my mid.
Ya şunu var ya artık bir DTL'yi bir sökmem lazım benim şu klavyeden ya.
One more mid.
Yemin ediyorum bu ping sıkıntı.
Double doors.
Işınlayıcı hazır.
Nasıl ultisi var da çok geride. Oh.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Last city, last city.
Bir düşman kaldı.
GG guys.
<laughs> Nice one.
GG.
Ben bir operatör yapacağım.
Son sayı.
Son.
Bunu da alalım. Sonra içmeye gidiyoruz.
Thank you. Give me please.
Güzel. Böyle yabancılarla oynamak keyifliymiş. İyiymiş yani. Yani tam bir Nokia Connection muhabbetine döndü. Neresi?
You.
No. Sorry.
Double door gelmesin ya.
Double doors Phoenix.
B'de düşman görüldü.
Tube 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 tube.
Bak arka taraf geliyor. Benim buradan bir şekilde çıkmam lazım.
Spike ortada düştü.
Okey, önüme gelecek büyük ihtimalle.
Don't die.
Go there.
No mirror, no mirror.
Ah!
No.
Çok kötüyüm. Gerçekten çok kötü oynadım. Yok yok, gittiler, Adam orada bir sağ sol yaptı, kaçırdım ya.
Spike yerleştirildi.
Okay.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Wow. Adam da bela attı. My bad ya bu oyun. Harbiden my bad.
Ben güçten düşmem.
Ben niye böyle oynadım ki?
Çağrı'nın yardımı.
Artık
Bunların şu an kesinlikle geleceği yer A. A pikleyecek. Adamda operatör var mantıken. Bunlar çok bit pushluyor ama ya. Ben şöyle yakın oynasam ne olur? Yakından bir girsem hemen hızlıca. Bence güzel bir şey yapabilir. Entry işte böyle defanstayken sıkıntı. Özellikle Phoenix bir karakter çok sıkıntı.
One B or two. Не умирай, пожалуйста, мне хил нужен.
Tamam. Mid de yok. Galiba önümdeler.
Window.
Spike B'de düştü.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Nice. Well played.
Nice. GG.
Savunucular kazandı.
Thanks for the game, guys.
GG.
GG.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
<laughs>
Teşekkürler.
Tatlı oyun, tatlı. Birazcık eğimimin körlüğüne gelmiş olabiliriz. Gerçekten çok çok kötü oynadım, bunun farkındayım ciddi anlamda. Ama en kötü oyunum böyle, öyle söyleyeyim sizlere. 19 puan aldık. Geri toparlıyor gibi bir şeyiz. Bence güzel vurduk. Çok daha kötü vurmadık yani. En azından bizim Mamilerden falan Oğuzlardan daha iyi olduğumu düşünüyorum bu konuda en azından. Bir de artık video yetişmek için hızlı hızlı bir yandan uğraşıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bence takım 10 numara 5 yıldızı, gayet de keyifli bir oyundu. 4 tane de entry almış. Zaten yapabileceğimiz en iyi, biz Jett'te yapabileceğimiz en iyi şeyi yapmışız. 4-4 entry çekmişiz zaten. İlk kan 4-4 güzel oldu. Ben bir tık daha bu ara böyle sürekli bir Chamber falan oynadığım için Chamber Raze, Chamber Raze, Chamber Raze, bu üç karakterin üzerinde sürekli oynadığım için ondan dolayı Onlara bir tık daha böyle rahat oluyorum. Phoenix girerken daha iyi olur gibisini düşündüm işte bufflandı diye. Her neyse önemli olan bu değildi. Önemli olan bu videoyu izlerken sizlerin keyif alması, benim de oynarken keyif almamdı. Ben keyif aldım, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer video hoşuna gitse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra tüm bildirimlerinizi açmayı sakın ama sakın unutmayın. Ekranda gördüğüm videolardan hangisini izlemek isterseniz o videolara tıklayıp izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diye videolar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.